Bu siteyi daha önce duyan oldu mu? Bence duymadı. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü yeni bir bahis sitesi. Yeni bir bahis sitesi ise bu ne demek oluyor? Deneme bonusu avcıları, Hunter'lar, size sesleniyorum. Tabii ki sizin denemediğiniz bir deneme bonusu anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Takvimbet'i inceleyeceğiz. Takvimbet'te nelere bakacağız? Yatırım bonusu var mı? Hoş geldin bonusu var mı? Kayıp bonusu var mı? Her şeyden önce deneme bonusu var mı? Promosyonlar bölümüne gelelim. Sert bakışlı Zlatan abimizin karşısında hemen bakıyoruz ki yatırım bonusumuz var. Hoş geldin bonusumuz var. Spor bonusumuz ayrı. Kasino bonusumuz da ayrı bir şekilde var. Peki deneme bonusu olarak ne var? Evet dostlar, Takvimbet'te sizlere 50 TL'lik free bet deneme bonusu, ayrıca 250 free spin deneme bonusu veriyor. Sizler de bu çılgın deneme bonusundan faydalanmak için yapmanız gereken tek şey Takvimbet'e üye olmak dostlar. Tekrar söylüyorum. Tam 250 free spin deneme bonusu ve 50 TL free bet deneme bonusu. Spor da var, kasino da var. Sen seç dostum. O zaman ne yapıyoruz? Her gün bu deneme bonusunu istiyorsak da kanalıma abone oluyoruz. Bildirimler sayesinde hiç siz uğraşmadan deneme bonusuna sahip oluyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın.